Çok kıymetli Genel Başkanım, Profesör Doktor Haydar Baş Bey, kıymetli konuşmacı arkadaşlarım ve çok muhterem Malatyalılar ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Demin konuşurken Tunceli İl Başkanımız Gülseren Hanım çok güzel bir ifadesi oldu. Neydi o? Dedi ki, Türkiye'yi yönetecek bir lider var, bir kadro var. Profesör Doktor Haydar Başbey var ve kadrosu var. Bakın bu cümle boş bir cümle değil. Bu cümle çok mühim bir cümle. Ne anlama geldiğini isterseniz biraz irdeleyelim. Bugün Sayın Başbakan Erdoğan Malatya'da idi. Şimdi Malatya'da ne konuşmuş? Şöyle bir baktım. Baktığımızda ancak iğne ile kuyu kazmamıza rağmen iki tane cümlesini çıkartabildim. Onun haricinde hep dedikodu, hep sokak kavgası. Sen öyle dedin, ben böyle dedim. Hiç ölçü ölçüsü olmayan, derinliği olmayan, hatta milletin hiç ihtiyacı olmayan sadece kuru kalabalık sözler. Bakın cümleler şu. Diyor ki, tencere tavacı bir nesil, nesil istemiyoruz. Tencere tavacı bir nesil istemiyoruz. Yani diyor ki muhalefet istemiyoruz. Ya bu tencere tava, tavadan kim zarar gördü ya? Tencere tava sesine bile tahammül edemeyen bir başbakan var. Ne diyor bunlar? Ya benden olacaksın ya yok olacaksın. Basının haline bakın, yayının haline bakın, muhalefetin haline bakın. Hep bunu göreceksiniz. İkinci cümlesi diyor ki içeride kardeşliğimizi yüceltmeye, dışarıda hakkı savunmaya devam edeceğiz. Ya nasıl bir kardeşlik ki bu? Nasıl bir kardeşlik anlayışı ki memleket paramparça oldu. Memleket etnisiteden geçilmez oldu. Türk milleti kavramı tarumar oldu. İnsanlar birbirlerine karşı dostça bakamaz oldu. Kürt Türkiye, Türk Araba, Alevi Sünniye, Sünni Aleviye. Kısacası herkes birbirine düşman edinmeye başlandı. Yine Sayın Başbakan bir toplantı yapıyor gene Malatya'da. Diyor ki demokratikleşme paketini soruyorlar. Ay sonunda açıklayacağız diyor. Fakat bazıları buna çok karşı çıkacak diyor. Nasıl bir demokratikleşme ise bir sır keşfedilecek.
O sırrın ne olduğu bilinmiyor. Halk bilmiyor, muhalefet bilmiyor. Bir sırdan bahsediliyor. Ben size demokra- demokratikleşmenin ne olduğunu söyleyeyim. Hatırlayın, Amerika Irak'a nasıl gelmişti? Ki Sayın Erdoğan Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nde eş başkanıdır. Demokrasi getirmeye gelmişlerdi değil mi? Demokrasi, insan hakları, barış, kadın hakları adına geldiler. Ortada Irak kalmadı. Milyonlarca insan canını kaybetti. On binlerce Müslüman kadın namusunu kaybetti. Çocuklar annesiz babasız kaldı. Yetmedi. İslam ülkelerine yine Sayın Erdoğan'ın katkılarıyla Mısır'a demokrasi getirdiler. Mısır'a. Mısır'da her taraf kan revan. Tunus'a demokrasi getirdiler. Tunus yıkıldı. Libya'ya demokrasi getirdiler. Libya gecesini gündüzünü birbirine karıştırdı. Şimdi aynı demokrasiyi Suriye'ye getirecekler. Suriye'de olanları hep beraber görüyoruz. Savaş da savaş, savaş da savaş. Bunların demokrasiden anladıkları bölünme, parçalanma, kan, gözyaşı, barut. Sayın Başbakan, biz senden demokrasi, memokrasi istemiyoruz. Kısacası bu memleket insan hakkı istiyor. Bu memleket, bu memleket iş istiyor, aş istiyor. Bunun yolu bellidir. Bunun yolu dedikoduyla olmaz. Amerika'ya kuyruk olmakla olmaz. Avrupa'nın peşinden gitmekle olmaz. Bunun yolu Profesör Doktor Haydar Baş'tır. Bunun yolu milli ekonomi modelidir. Bunun yolu sosyal devlet, milli devlettir. Bunun yolu toplumsal barış projesidir. Ehli beyttir. Kısacası, kısacası kıymetli Malatyalı kardeşlerimi ve ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milletini çözüme davet ediyoruz. Bağımsız Türkiye Partisi'ne davet ediyoruz. Hepinize iyi günler ve güzel bir gelecek diliyoruz efendim.